Evet, sonunda gelebildim ama sıra varmış. Ben de sıranın en arkasına geçiyorum. Alto, Alto Kepez. Alto Kepez, Alto Kepez, Alto, Alto Kepez. Alto Kepez'e geldim. Netflix peşindeyim. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Burada yemek yiyeceğim diye. Kaç. İçerisi hem çok kalabalık hem de dışarıda çok sıra var. O yüzden siparişleri de böyle kapının önünde alıyorlar.
¿Se tiene que pagar en efectivo o se puede con tarjeta también? Perfecto, gracias.
Para llevar uno.
Sí, uno combinado.
Para aquí.
Sí, sí, para qué?
Ah, ya.
İçeride mi yoksa yiyeceksin yoksa alıp götürecek mi? Çünkü insanların çoğu alıp götürüyor da. Devam ediyor sipariş almaya.
Hola, buenas.
Son anda ben geldim, beş dakika sonra on kişi geldi. Ve herkesin yemeği gelmiş. Ben böyle kedimin ciğere bakmalı bakıyorum. Ve şimdi abi burayı silecek, buraya ben oturacağım. Allah'ım acımdan öldüm. Thomas, sí. Adını biliyorum çünkü.
Hola. ¿Cómo están?
Gracias. En soy de Turquía.
De Turquía.
Sí.
Bienvenida.
Gracias. Yani ceviche'nin üzerine sos döküyor. Allah. Kızarmış kalamarlar da geldi. Özenle hazırlıyor vallahi. Mis. Gracias.
Ah, bienvenido.
Gracias. Allah'ım çok acıktım. Ay düşüyordum. Salçalı bulgurumuz gibi çok severim. Ceviche, kızarmış kalamar ve deniz mahsullü pilav. Bunlar da acı sos. Şu acı sos. Bu da mayonez galiba. Ay benim tripodum olmayınca bana hemen tripod verdi. Ay gracias.
No sé si sirva. Porque...
Baktı ben acı çekiyorum. Gracias.
Ah, con ustedes, perdón.
Arkadakiler de fotoğraf için bekliyor. Bana tripod verdi, çok benim. Şunu nasıl kullanacağım bilmiyorum ama işime yarayacak şimdi. Yemeğim, yemeğim de kaldı, yiyemiyorum.
Poner.
Si si si. Oldu.
Y uno, ya. Y añadieron uno para llevar.
Muhteşem.
Y yo tengo para llevar aparte un combinado con ceviche.
Allah'ım şimdi yemeğimi yiyebilirim rahat rahat. Allah'ım o kadar acıktım ki. İçinde ahtapot da var. Oo.
Çatala hep balık geliyor. Of, böyle bir lezzet yok vallahi billahi. Bir de ben kahvaltı yapmadım burada yemek yiyeceğim diye. Yani şu Peru'da yediğim en güzel yemek olabilir. Pilavı da çok severim. Bu pilav bana bulgur gibi geliyor. Bu arada Peru'da bulgur yok. Ama bu pilav bulgurun yerini tutuyor vallahi, çok güzel. Ben direkt pilava daldım. Acı sosunda kızarmış kalamar. Şu acı sos. Ben böyle güzel bir acı sos yemedim ya. Of. Burada kızarmış kalamarın adı chicharrón. Ay.
Este es para llevar ahora. Sí, sí, para llevar a, para llevarle uno. Eh, y la señorita la que acaba de servirle, añadieron uno para llevar. Sí.
Sí, mucho picante. Ben demin ölüyordum da. Benim acıya ufak alerjim vardı ama çok seviyorum. Hem bana zarar veriyor hem seviyorum hem yiyorum. Yapacak hiçbir şey yok. İki dakika sonra geçiyor. Geçti zaten. Görüyorsun ki acı yemeye devam ediyorum. Aa, gracias.
Ayuda a bajar un poco.
Acı işi patates zaten. Hmm, tatlı patates. Böyle bir şey yok ya. Bayıldım. Geçti demiştim değil mi? Ge- Geçti sanarsınız ama ge- geçmez arkadaşlar bazen. Ama ben dururum, yemeye devam ederim. Hıçkırık tuttu. Teyze bana bakıp gülüyor. Bayıldım. Chicharrona devam. Mükemmel bir acı sos. Burada böyle şovlar da yapılıyor. Böyle dışarıya da siparişleri var.
Como tipo cinco meses. Ah, local, doce años, once años. once años.
Şimdi şöyle
No lo había conocido.
cevichemi de kaşıklayayım bari. Ceviche'nin içinde soğan var. Bir de şöyle sert mısır var. Şöyle soslarla aroması yapılmış pişmemiş balık yiyoruz. Çok lezzetli. İnanılmaz lezzetli.
Soğan,
Yo pensé que te iba a conseguir ahí, oíste. Cuando salí, yo dije, este marico está por ahí todavía.
misket limon, tuz. Efsane bir tadı var. Hmm.
No, lo que pasa es que me llamaron para, para hacer un delivery anoche.
İlk geldiğimde şeyi sevmemiştim. Ceviche'yi.
¿Pero es que
Y por eso no vine.
Ama buradakiler hep şey diyor.
qué duré yo, huevón? Yo lo que duré fue como veinte minutos ahí.
Ceviche'yi ilk yediğinizde sevmeyebilirsiniz. Birkaç kere yedikten sonra sevmeye başlıyorsunuz. Gerçekten doğru.
Ustedes se fueron.
Bu benim beşinci ya da altıncı ceviche'm. İnanılmaz güzel tadı ya.
Duré fue como veinte minutos, fue rapidito.
Peru'ya gelirseniz mutlaka Altokepez'e gelip şu kombinado yemeğini mutlaka yiyin.
Fuiste dos, Gabriel.
Vallahi pişman olmazsınız. Pişmiş balığı seveceğim aklıma gelmez ama ben seviyor arkadaşlar.
Delivery y a la final
Gerçekten.
uno.
Hmm.
Estaba mandando uno que para Villa El Salvador.
İçinde ahtapot da var. Bunun içinde de ahtapot var. Bu pişmiş mi bilmiyorum. Bunu da düşünmeden yiyorum.
Me estaba mandando.
üç aydır Peru'dayım. Böyle lezzetli yemek yemedim. Bir de yirmi beş sol. Gerçekten parasının hakkını veriyor. Öyle denir ya bize. Parasının hakkını verdi ya. Çok güzeldi ya. Diyeceksiniz ki alt tarafı bulgur ne abarttın. Vallahi alt tarafı bulgur değil. Müko. Müko bir lezzet. Bayıldım.
Los otros más bonitos, marico, no me da pena.
Çok güzel ya.
Ah,
Ya qué jodido era.
Bir,
pero parecía algo porque hay muchos
bir tık daha acı almaz mıyız? Alırız.
Pero si fueran treinta y siete mil, no, hombre.
Hmm.
No fueron trescientos setenta soles.
treinta y siete mil.
Benim kameramın tripodu yok. Abi bana tripod verdi. Tripod da böyle, böyle sakat bir noktada duruyor. Onu hiç ellememeye çalışıyorum.
No, me decís. Eran treinta y siete mil.
Böyle ezile büzüle yemeği yiyorum ama mutluyum. Valla mutluyum.
Ah, yo me como dos meses.
Şurada bak. Gerçekten ben burada oturmayı beceremedim. Sabahtan beri düşme tehlikesi geçiriyorum. Adamların da tezgahını deviriyorum daha. Neyse kimse görmedi.
Del combinado y de la leche tigre.
Pilavımı bitirdim. Kızarmış kalamarım ve ceviche'm kaldı. Onları da paket yaptıracağım şimdi. Şimdi yemeğiniz kaldığı zaman, mesela benim yemeğim kaldı. Sadece bulgurumu yedim. Bulgur diyorum ya, pilavımı yedim. Bunları paket yapabiliyoruz. Şimdi yapacağım bunları. Çünkü akşama yemek yok. Bunları Ya mesela üç tabak çok fazla geliyor insanlara. Böyle koyuyorlar. Herkese koymuşlar böyle. Herkes için düşünmüşler yani bunu. Yemeğini bitiremeyen insan alsın evine götürsün yesin diye. Tam da şu an benim yaptığım gibi. Bir tane daha istesem artık. Olmaz ama çünkü buranın şeyi o, konsepti o. Şimdi ceviche'mi koyacağım. Bu da hazır. Kendimi Ramazan kuyruğunda yemek alan kişi gibi hissediyorum. Konsept böyle, biz de konsepte uyuyoruz yani. Yoksa sosumu götürmüyorum. Gracias. Yemeğim bitti. Şimdi gitme zamanı. Muchas gracias. <laughs> İnsanlar yemek yiyince mutlu oluyor, görüyorsunuz. Gracias Tomás. Ay rezil oldu. No problem diyorlar. Yolun yarısında gittim, geri geldim, parayı unutmuşum diye. Gracias.
Gracias, buen día.
Ciao.
¿Zapatilla para limpiarlos?
Ha, gracias. Şimdi bu parkta da böyle hep abiler var. Diğer abilerin hola. Diğer abilerin ayakkabılarını boyuyorlar. Bana da sordu ister misin diye. Benim ayakkabımın halini görünce.
¿Por qué no te limpias tus zapatillas?
<laughs>
Tengo un champú para limpiar.
Diyor ki ayakkabını temizle.
Que se limpien las zapatillas. Se quedan bonitas, miren cómo están. Necesario. Pum, para limpiar.
<laughs> Gracias. O kadar haklısın ki ne söyleyebilirim. Böyle bunlar taş sütunlar. Evet. İşte bu parkta en sevdiğim yere geldim. Picaronesçi.
Sí, menos mal ahorita.
İşte Netflix'in Street Food bölümünde yer alan Picarones. Hola.
Buenas, buenas.
Eh, buenas. Quiero picarones.
Una porción.
Sí, una porción. Una porción picarones. Evet. Buranın en meşhur picaronesçisi. Gracias. Oh. Üstüne de şey döktüler. Ve bal. Şimdi burada turistler de var. Onlar da benim gibi bu lezzetleri yiyorlar. Hmm. Bir şey söyleyeyim mi? Sıcacık. Burada yabancı kızlar da var. Do you like it?
Uh-huh.
Hi.
Oh yeah.
Vallahi ben de I like it yani. <laughs> Bizim lokmaya benziyor. Ama bir tık fark var ya. Hmm, vallahi çok güzel. Hem şu an biraz hava soğuk. Hem picarones sıcacık. Uf ya, çok güzel. Ve herkes picaronesini alan oturmuş köşede picaronesini yiyor. Ay. Picaronesime arı geldi. Normalde ben hamur işi çok sevmem. Öyle derler, hamur işi hiç sevmem. Ben severim arkadaşlar, çok severim. Ama ilk picarones yediğimde picarones'i hiç sevmedim. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Dedim ki ben bunu yemem. Ama ben burada yememiştim. Kennedy Park'taki picaronesçilerde yememiştim. En ünlü picaronesçiler ve en güzel picaronesçiler burada. Picarones deyince de tekrarlayınca dilim yavaşlıyor, dönmüyor. Ama şimdi burada bir iki kere yiyince dedim ki ben picarones'i seviyormuşum. Yani pis boğaz olmamla bir alakası yoktur diye düşünüyorum. Böyle arada şu ballı sosu bandırıp bu picarones'i bu şekilde daha rahat yiyebiliriz. Üzgünüm ama çok güzel, hızlı yemek zorundayım. Soyunca tadı yok. Neyse. Şu peçeteyi de alayım da. Ama ben lokmanın tadını unuttum ya gerçekten. Bizim lokmanın tadını. Bizim lokma böyle daha yoğun bir tatlı. Ay arılar. Ay beni arılar. Şu tarafa. Arkadaşlar ortalıkta arı dolanıyor. Bunu görüyor musunuz? Kız da kaçtı, ben de kaçıyorum. Şimdi yüzümüz gözümüz durduk yere şişmesin. Bir de benim aler- alerjim var arıya. Hastanelik olurum yani. Hiç gerek yok. Ay. Ay nerede yiyeceğim? Şurada yiyeyim. Yemek uğruna öldü demesinler. Lima'ya gelirseniz picaronesçileri mutlaka bulun. Mutlaka alın, yiyin. Ay ben adama yine para vermeyi unuttum. <gasps> Aldım picaronesi yiyorum. Onlar da bana sormadı. Şimdi parasını vereceğim.
Ben de diyorum bu adam niye bana bakıyor? Ben parasını vermemişim. Ay parasını vereyim bir dakika. Yemin ediyorum ikidir rezil oluyorum. Demin de vermedim. Ay pardon. Adam, adam hemen anladı tabii. Pardon. Her gün rezil oluyorum. Gracias. Yemin ediyorum. Adam picaronesleri alıp kaçacağım zannetti.
Dame, dame, dame la sal.
Demin pis boğaz mıyım değil miyim diyordum ya. Galiba ben ben pis boğazım galiba. Çünkü direkt yemeğe daldım.
Ya está. Gracias, ¿ya?
Gracias.
Gracias.
Gracias. Sen, sen gracias, ben gracias'ım zaten. Şöyle. Boğazımda kaldı valla parayı vermeyi unutunca.
Turquía, de Estambul.
Hı hı. Şey,
Estambul.
İstanbul dediklerine direkt İstanbul diyorum çünkü anlatamam yani. Aynen İstanbul. Lima Frio.
Lima fría.
Hmm. Abimiz böyle güzel picaronesleri mis gibi yapıyor. Hola señor. <laughs>
¿Qué tal? ¿Buenos?
Muy bueno.
Lo he visto por Netflix.
Perdón?
¿Lo has visto en Netflix, no?
Netflix?
Ah.
Sí.
Ah.
Netflix'te gördüm abicim. Peşine düştüm Netflix'in. Türkiye.
Hola, Merva. ¿Qué tal?
Merhaba.
Ah, Mer Merva.
<laughs>
¿Ah?
Merhaba, ¿no?
Ah, Merva.
Gracias.
¿Qué tal?
¿Qué tal el gusto? La sazón.
Eh, picarones.
Ah, bueno.
Muy bueno. Vallahi çok güzel. Bebek Muko. Burada abim böyle en ünlüsü buranın tabii. Abimin havası bin beş yüz. Helal olsun. Hak ediyorsun bunu. Bu havayı abim hak ediyor. Yemin ederim hak ediyor. Abimle birlikteyim. Ka- Ay yine boğuluyordum. Kanka olduk abimle. ¿Cómo te llamas?
Pablo.
Pablo. Zozan.
Sosa.
Hı hı. Aa, çok güzel söyledi adımı.
Qué bien.
Zozan.
Qué bien, Sosa.
Yeah, Zozan. Arkadaki Suzan diyor. Hiç e, şey yapmıyorum. O tarafa hiç gitmiyorum çünkü Suzan değil, Zozan. Herkes Suzan diyor. Abim, Pablo abim çok güzel söyledi valla. O valla çok temiz ya. Bak yağı da tertemiz. Oh mis. Oh mis en turco muy bueno.
Bueno.
Sí, mm, mis. Mis bebek. Müko.
Qué bien, qué bien. YouTube.
Para YouTube, sí.
Ah, ya.
Aha. E, bu arada bu dördüncü picaronesim. Şöyle göstereyim. Mesela yemeği de bu kadar abartmaz be kardeşim. Çok yürüdüğüm için enerjiye ihtiyacım oluyor. Diyeceksiniz ki bugünkü yemeklerden sonra bunları nasıl yiyorsun? Ben yerim arkadaşlar. Bir şey güzelse yerim. Son picaronesim, beş picaronesten sonuncusu. Hmm.
Pablo abilere biraz rezil olmuş olabilirim. Parayı vermeyip böyle dolandırıcı gibi görmüş olabilirim ama unuttum ne yaptım. Yemeğe daldım, unuttum. Vallahi.